Evet. Baby in Yellow'un ikinci bölümü. Ne zaman bitecek bilmiyorum ama görmüş olduğunuz üzere çok da uzun beklemediniz bence. Hemen çok kısa bir süre sonra gene videoyu attım. 3 ay sonra. Bence gayet makul. Oğlum, babacığını özledin mi ha? En son süt almaya evden ayrılmıştım. 3 ay boyunca sana en iyi sütü aramak için uzun bir yol serüveni yaptım. Ama sonunda buldum.
Hocam tehlikedeyiz.
Bu neydi şimdi lan? Oğlum nerede? Lan? Lan kapı kilitlenmiş. Hey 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 hey. Şşt, bak oğlum. Kamera şakasını kaldıramam ha. Oğlum tamam. 3 ay evden ayrıldım. Evet biliyorum. Senin için gayet uzun bir süre olabilir ama benim için çok kısa bir süreydi yani. Beni sevgiyle karşılamanı bekliyordum açıkçası. Evet. Değil mi oğlum? Pek mutlu da görünmüyorsun. Ama olsun.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Ya ben o kadar uzun yol tepmişim. 3 ay boyunca buradan gelmişim. Sana o kadar süt getirmişim. İçtiğin anda hemen ishalle osuruyor musun benim yanımda? Kime çektin lan sen? O anana çekmişsin sen. Anana temizlememiz lazım gene boy. Ne oluyor lan? Oğlum büyülü mü lan bu ev? Şş, ne oluyor? Hayırdır? Abi nelerle uğraşıyorum ya. Gel lan buraya velet. Lan sen benimle taş yaşıyorsun. Gel buraya gel. Baba nasıl bakıyor? Gel lan buraya. Oğlumun donu gel buraya gel. Oğlum. Oğlum eşek mi osuruyor lan burada? Benim peşinden koş. Oğlum. Yeter artık ha. Senin bu boktan numaralarına vakit ayıracak halim yok benim. Ya da var tamam. Tamam oğlum hemen niye kızıyorsun ben? Tabii ki de seninle oynayacağız, eğleneceğiz. Ne o sinir? Yani hop! Oo, havada bak. Havada yakaladın ha. Şş, şş, bak havada yakaladın. Bak dur şimdi bak izle izle. Hop! Hop son anda bak şimdi bak. Şşt, easy boy. Oğlum sen benim oğlumsun lan. Sen güçlüsün oğlum. Kafan tavana vurdu ama bir şey olmaz. Sen daha güçlüsün. Son bir kez daha yapalım mı? Hop! Evet biraz daha yaparsam ağlayacak gibi. Tamam oğlum sen de iki şakaya gelemiyorsun ha. Bugünkü hikayemiz ne oğlum? <sighs> Gene prens ve tavşan.
Tavşan ziyarete geldiğinde prens oyun zamanı dedi. Ama büyük kırmızı gözleri onu korkuttu ve kalmak istemedi. Hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı. Prens hemen arkasından koştu ve durdurulmalı diye bağırdı. Karan.
Oğlum sen benimle taşak mı geçiyorsun he? Böyle bombok hikaye ben de okumak istemiyorum ama bak bir de nasıl gülüyor. Keyfin yerindedir umarım. Bir daha şaka yaparsan bacağını sıçarım ha. Neyse. <clears throat> Karanlık koridorlarda onu kovaladı. Hop hop hop. Amansız boş bir uçuş. Hop hop hop. Sarayın içinde döne döne bir görünüp bir kayboldu. Hop hop hop. Bombok bir hikaye. Prens onu yakalayamadı. Yüreği öfkeyle doldu. Tavşan kapıdan dışarı çıktı ve yolda gözden kayboldu. Prens bağırdı. Yeni arkadaşlara ihtiyacım var. Daha çok şimdi başka. Ben getireceğim sana, merak etme sen, dedi sevgi dolu, şefkatli annesi. Evet, hikayemiz bu kadar.
Neyse. En sevdiğim aktivite olan kanepede televizyon izlemek. Bir bok olacağı belliydi ya. Oğlum belki de annen gelmiştir lan. <clears throat> Dur bir. Bu ne lan? Otur şuraya. Evet. İkinci bölümde bitti. Üçüncü bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşçakalın.
Biz sana kanal şakası yaptık.
Neyse gene mi televizyon izliyoruz? Bizim tabii ki de izleyemiyoruz. Asla. Asla izleyemeyiz abi. Gene ne oldu boy? Ha? Gene ne oldu boy? Al sana ördek. O seni nasıl sakinleştirebiliriz? Aha bak dur basket atayım. Aa, bizim adam da çok yeteneksiz ya. 2 3 Smaç atam smaç. Abi ne kadar beceriksizsin ya. Ulan dibine kadar giriyorum ya. Moralin yerine gelmeye başladı mı? Peynirli bir tosta ne dersin ha? Yap tostu. Lan ne oluyor? Beni besle. Oğlum ben de sana tost yapıyordum. 5 dakika dayanamıyorsun ya. Hatta buzdolabımızın arkasında gizli bir geçit olduğunu bilmiyordum lan.
Al işte. Ne oluyor şu an? Hani Backrooms o kadar psikolojimi bozdu ki böyle odalar gördüğüm zaman direkt aklıma o geliyor ya. Oğlum sen artık normalde ağlamıyorsun. Bu tip ne lan böyle? Mermere mi tosladın? Ne yaptın be? Kusacağım ha. İç lan şunu. Gene sıçtın. Niye? Her zamanki gibi aynısı. Gene hiç beni şaşırtma. Gel lan buraya. Yeter be. Kapının içine sıkıştı az önce. Oğlum. I'm okay, I'm okay. Sen babana karşı mı geliyorsun lan? Aptal velet. Bu yaptıklarını göstereceğim lan sana. Aptal velet. Bekle, bekle, bekle velet, bekle. O kel kafana emziği koyacağım. Evlat, iyi misin lan? İyisin, iyisin. Bir daha böyle şımarıklık yapma, bacağına sıçarım ben. Oğlum sen akıllanmayacaksın mı lan? Şimdi sen mi bana hikaye okuyacaksın? Oğlum ben çocukluk zamanımı yıllar önce bırak... Oğlum senin derdin ne lan? Altına sıçıyorsun, bezini değiştiriyoruz. Süt istiyorsun, süt veriyoruz. Daha ne istiyorsun lan? Otur lan şuraya. Bir de gülüyor hala. Gene prens ve koyun mu? Gene bok gibi bir hikaye.
Saray boyunca soğuktu. Ay dışarıda parlıyordu. Rüzgar esti ve esti. Eyvah! Perdeler ardına kadar açıldı. Küçük prens yatağındaydı ve uyuyamadı. Bu yüzden annesine seslendi. Lütfen git ve koyunlarımı bul. Susadım dedi prens. Koyun bir içki getirdi. Ben kirliyim dedi prens. Koyun kıyafetlerini değiştirdi. Yorgunum dedi prens. Seni saymama izin ver. 1, 2, 3. Bir şey daha dedi prens. Uykuya dalmadan önce büyük kırmızı gözlerini açtı ve koyuna bakmak için döndü. Hadi gel rüyalarıma katıl. Sonsuza kadar kafamda kal. Koyun itaatkar bir şekilde öne çıktı. Korku zihnini yükseltti. Artık bu hikayeyi hızlıca bitirirsem daha iyi olacak gibi geliyor. Lan!
Daha fazla şimdi başka mı? Oğlum bu binaya ne olmuş lan?
Lan sen benim yüzüme kapıyı mı kapatıyorsun lan? Aç lan kapıyı. Aç kapıyı evlat, konuşacağız. Babana karşı gelemezsin aptal velet seni. Aç kapıyı. Beyaz tavşan mı? Oğlum gene ne dolaplar çeviriyorsun lan? Ha? Kesinlikle güvenli görünüyor. Hemen binmeliyim abi. Gitmek istiyor mu? Oyuncaklar bile bundan kaçmaya çalışıyor abi. Ne boktan bir durum lan. Evet, bizim adam sonunda kaçmayı başardı. Artık ben kaçayım abi. Yeter. Yeter.
Bir sanırım kıvırcık yapıyor.
Tavşan gitmiş lan. Oh, oh, oh! Ne oluyor lan? Ama neyse, sonunda güvenli bir iniş yaptık en azından. The fuck? Ulan velet! Aa, yeni daireye mi geçtik lan? Ama bizim önceki evimiz daha iyiydi lan. Bu tek katlı. Sen benimle oyun mu oynuyorsun lan çocuk? Ver lan anahtarı bana. Anahtarı ver velet! Bütün gün senin o boklu götünü kovalayamam, tamam mı? Ver şunu bana lan! Oo, bu ne abi? Bu müzik ne? Bak bak burada ne var? Karpuz he? Şşt. İstiyor musun lan karpuz? Ama bana anahtarı vermen gerekiyor önce. Şşt. He? İstiyor musun? Bak. Yok lan sana karpuz marpuz. Aptal velet. Piyano çalıyoruz ha? Sanatçı kişiliğim de burada öne çıkıyor. Sus ve babanı izle pislik. Ya 5 dakika sanata da saygın olsun be velet be. Görüşürüz velet. Babacık kaçar. Hadi bakalım. Ne oldu lan he? Ver bakayım anahtarı. He? Defol gidelim buradan artık ya. <sighs> Gene gider ayak. Gene gider ayak yaptı yapacağını ya. Sigorta. Evet. Bunu da yaptık. Ya velet sen niye benimle uğraşıyorsun artık? Yeter ya. Ver lan onu.
Oğlum senin derdin ne lan? Hı? Hı? Şimdi defolup gidiyorsun ha? Aptal velet. Komik olduğunu sanıyor ya. Hala gülüyor ya. Düşerken bile mutlu oluyor. Oğlum sen bana çekmemişsin ha. Sen daha delisin. Bu lafa bu kadar alınacağını bilseydim söylemezdim. Bu ne lan? Oğlum. Biz seninle iyi anlaşabiliriz ama sorunu hep sen çıkartıyorsun ki. Hı? Hayır gideceğim oğlum. Gideceğim. Buna pişman olacaksın de öyle mi? Ananı avradını. I got this boy. I got this boy. Let's go champ. Evet bu. Hadi hadi hadi. Let's go, let's go, let's go. Let's go. Ama neyse kaçtım. Ne bölümdü ama bu ya. 3 ay alt tarafı bir süt aramaya gittik. Nasıl da hemen 180 derece değişmiş ya.
Yakışıyor mu sana? Ne oluyor oğlum sana? Benim tanıdığım adam bu değil. Sen kimsin?